Bunu iki şekilde çözmeye çalışacağım. Önce siz çözün. Güzel. Şimdi dokuz kere dokuz ikisi aynı işaretli olduğu için seksen bir. Eksi yedi ile dokuzun çarpımı altmış üç yapacaktır. bir eksi bir artı olduğundan dolayı. Çünkü eksi ile artının çarpımı eksidir. Peki bu işlemin sonucu ne gelecektir? on sekiz mi geliyor? Aynen öyle. Peki bunu bir diğer şekilde daha göstereyim. Bilenleriniz var mıdır bilemiyorum. Bakın şuradaki dokuz her ikisinin çarpım durumunda ve ortak. O zaman dokuz ortak parantezini alırsam, bu ortak parantezi almadan ilerleyen konularda bahsedeceğim. Bu çarpma bölmeden işlem önceliğinden sonraki konu. Yine burada da hafiften bir kulak dolgunuz olsun diye. Şimdi bakın burada dokuza dokuz çarpılmış ya, bir tane dokuz buradaysa diğer dokuzu da sen ekleyebilirsin. Bak dokuz çarpı dokuz oldu. Şu işlem çarpı demektir. Arada bir şey olmasa da, yani şöyle de olsa yine aynı şeydir. Çarpım demektir. Daha sonra eksi yediyi de ekleyeceğim. Bak şu hale geldi. dokuz kere dokuz sorunun verdiği. Bir de eksi yedi ile dokuzun çarpımı. Çarpmada rakamlar yer değişebilir. Şimdi dokuz eksi yedi nedir? iki. iki çarpı dokuzdan ne geldi? on sekiz geldi.